Merhaba çocuklar. Kerem salıncakta tek başına sallanıyor ama kimi sallıyor aslında?
Gorili.
Kerem buradaki goril arkadaşını sallıyor. Bebek kısmına onu oturttu. Şimdi kendi de ayakta sallanıyor. Aferin Kerem. Kerem, böyle sallanmak eğlenceli mi?
Evet.
He? Beğendin mi?
Evet.
Sallan bakalım. Çok güzel sallanıyorsun.
Ama dikkatli olmamız lazım.
Dikkatli olman lazım. Kesinlikle haklısın.
Evet, çünkü arkamızda hiçbir şey yok.
Doğru söylüyorsun. Arkanda hiçbir koruma yok. Onun için yavaş yavaş sallanıyorsun. Maymuna soralım mı eğlenceli miymiş?
Evet.
<clears throat> Maymun eğlenceli mi? Eğleniyor musun maymun? Maymun. Hatta bu maymun değil ya. Goril.
Goril.
Goril, eğleniyor musun? Hiçbir şey söylemiyor. Biraz kızmış mı sanırım? Biraz kızgın bir goril değil mi?
Evet.
Evet, sen sallan bakalım. Nasıl, beğendin mi bu oyunu?
Evet, beğendim.
Tamam.
Benim de o. Benim de çekmiştik.
Evet. Devam et.
Düşüyordum.
Biraz daha hızlı yapabilirsin Kerem. Bence evet.
Düşüyordum.
Düşme. Sakın düşme. Dikkatli ol. Düşmeden yapabilirsin. Aferin. Şimdi maymunu başka bir şeye bindirelim mi?
Olur.
Gorili pardon. Yine yanlış söyledim. Bunun adı neydi?
Goril.
Goril. Gel bakalım. Hadi in. Al gorilini.
Hadi birlikte başka bir şey gidelim.
Birlikte başka bir yere gidin bakalım.
Hayır, araba başka bir şey gidelim.
Nereye gidiyorsunuz gorille Kerem? Oo, goriller çok iyi tırmanır Kerem, biliyor musun?
Evet.
Bakalım nasıl tırmanacaksınız ikiniz de. Tırman, tırman, tırman. Bravo Kerem. Aferin goril, sana da goril, goril. Aferin. Kerem, orası gorilin evi olsun mu?
Evet.
Hadi git gorili pencereden göster bana. Burası gorilin evi olsun.
Hey, merhaba.
Merhaba. Yoksa tehlikeli köprüden mi geçeceksiniz? Kerem'le goril arkadaşı tehlikeli köprüden geçiyor. Evet. Çok dikkatli olmamız lazım. Evet, dikkatli geç. Köprü sallanıyor. Devam et.
Atıyorum.
Hadi gorili at, önce geçsin o. Hop.
Aa, goril.
Goril kaldı burada. At onu, önce geçsin o. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Goril <laughs> buradan uçtu, buraya geldi. Ona yardım etmemiz lazım. Gorile yardım edelim. Goril ve Kerem.
Kerem goril de kaydıraktan kaymak istiyor. Çabuk onu da kaydıraktan kaydır. Ha, buradan mı? Aa, göremedik bile. Nereye gitti? Çabuk getir onu. Çabuk getir. Ha, nereye gidiyorsun? Hey, ikiniz de buraya gelin çabuk. Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Nereye gittiniz? Benden kaçamazsınız. Hadi merdivenden çık ve kaydıraktan kaydır onu. Hey, kaydıraktan kaydır onu hadi. Hadi. Nereye gidiyorsunuz? Gelin bakayım buraya ikiniz de. İkiniz de gelin. Merdivenden çık, merdivenden. Hadi merdivenden. Merdivenden çık. Hadi döner kaydırakta buluşalım. Sizi orada bekliyorum. Hadi gelin bakalım. Çabuk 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 buraya gelin. Mavi kocaman bir döner kaydırak. Gel bakalım. Oo, tekrar mı tehlikeli köprü? Bana goril geldi. <laughs> Goril. İyi misin? Tamam, şimdi seni Kerem'e vereceğim ve döner kaydıraktan kay, tamam mı? Tamam. Kayın bakalım. Aa, goril. Şimdi Kerem geliyor. Aa, çok mu sıcak? Güneşten çok ısınmış olabilir. Hemen kalk, kayma. Tamam. Şimdi goril arkadaşını da alın. Al. Ve bana birlikte bay bay yapın.
Bye bye.
Goril yine düştü.